Ha.
Oh, iyi oldu. Çantama sığmıyor. Evet, şimdi gidiyorum ben. Ee, Çeşme Etüdü'ne kalamayacağım çünkü üçe randevu aldım. Diş telimdeki arkadaki braket kırıldı. Ve e, yayını yuttum galiba. Öyle. Evet, burada da <laughs> çek çek çek. İkiniz de çok güzel olmuşsunuz bakın. Bebeklerim burada da, tatlılarım. Aşkım özledim seni. Bir de en saçması ben yemiş olabilirim arkadaki e, yay gibi bir şey vardı çünkü taktıkları. İşte bilmiyorum, gidince öğreneceğim biraz. Tekrardan en baştan takacaklarmış tel. Şimdi geldim bu arada. Şu an gidiyorum, zaten çok yakın. Ee, Suadiye Marmaray'ına. Öyle. Yani ilk başta dişi şeyini, diş olayını halledeceğim işte. Arkadaki yayı falan çıkmış. Ee, bilmiyorum yuttum mu yutmadım mı onu da öğreneceğim. Böylelikle. Çünkü yok yani yay yerinde. Hani baktım, inceledim, ağzımın içinde de yoktu. Yüksek ihtimal yuttum ben onu. İşte o yapıldıktan sonra da ders çalışmaya gideceğim. Bir tane güzel bir kafe buldum. Zaten daha önce de gitmiştim oraya.
İhsan bin hadi İhsan. Şey al demişti İhsan.
Ve aşırı beğenmiştim.
Arabayı alalım da.
Öyle.
Yapılacak sonunda şurası. İnşallah hiçbir şey olmaz. Bu arada sadece o taraftaki teli çıkarttılar. Haftaya tekrardan gelin dediler. Haftaya cumartesi tekrardan gideceğim o yüzden. Öyle şimdi kitap kafeye ders çalışmaya gideceğim. <laughs> beş dakikalık şey için gelmiş gibi oldum biraz ama yapacak bir şey yok yani. Diğer türlü arka et kısmıma baskı yapıyordu çok fazla. Ben buradan her geçtiğimde, yani buraya her geldiğimde şuradaki dotenç, do, dotenç yalnız, doçent, ıı, söyleyemedim neyse. İşte profesör, doktor falan filan e, kliniklerini görüp böyle aşırı imreniyorum. İnşallah bir gün gerçekten çok istiyorum. Ve geldim. Ee, bunda biraz kalan kısımlar vardı. Bunları yapacağım. Bir de yani full biyoloji çalışacağım ya. Genden proteini falan da bakacağım. Niye ben böyle konuşuyorum? Konuşamıyor gibi konuşuyorum. Neyse. Böyle. Şunların tekrarlarını yapacağım bundan. Bu konu anlatım kitabını çok seviyorum bu arada. Bence hepiniz alın. Aşırı iyi anlatıyor. Böyle resimleri falan bakın çok hoş hani. Ee, bunu on ikinci sınıftayken hoca aldırmıştı bize. Konu anlatımı bunun üstünden yapıyorduk ve aşırı verimli oluyordu. Yani M E P'le aynı bence seviyesi falan her şeyi. Öyle. İlk defa şunlardan kullandım. Aldım, bayağı rahatmış kullanışı falan. İlk defa kullandım.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself Affect the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
Just tell me what to.
Hava buz gibi bu arada. Şimdi çıktım, eve gidiyorum. E, termosa kendi kahve koymuştum sabah. Şimdi onu içeceğim. Öyle. İçerek yürüyorum şu an Marmaray'a doğru. Marmaray da birazcık bu gittiğim kafeye, hatta birazcık değil, <laughs> yarım saat yürüme mesafesinde. O yüzden aynı anda yavaş yavaş kahvemi içeceğim. Bir de müzik falan dinleyeceğim. Görüşürüz. Böyle akşama doğru burası çok böyle sessizleşiyor. İnsanlar azalıyor. O yüzden güzelleşiyor. O kadar güzeller ki tatları. Of. Bu arada babama aldırdım çünkü aşırı soğuktu. Dönüşte durakta bekledim bekledim, otobüs gelmedi. Sonra babam aldı beni. Öyle. Bugün bitti. Yarın da çekeceğim sonra.
Kolay da bu ortası zaten.
Bu arada ders tarih ama Türkçe denemesi çözmeye kütüphaneye kaçtık şu an. Yani hiç verimli geçmiyor benim için. O yüzden.
Yok kanka, aynı benim çözüyor. Ben kopya çekiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi e, abur cubur alımları yapıyoruz. Kafeye gitmeden önce. Öyle. Şimdi T Y T matematik denemesi çözeceğiz.
Evet arkadaşlar, e, <laughs> şu an ders çalışıyoruz aynı anda. E, aynı anda da dershanede hangi konularda kaldığımızı merak edenler olmuştu. O yüzden de bu tarz bir e, video çekmek istedim. Şöyle, biz ayrı sınıflardayız, farklı sınıflardayız. Şu an biz A Y T matematikte e, dizle, dizileri bitirdik. Permütasyon e, kombinasyona geçtik. Zaten o da son konu. Limit türevi tekrar kalkmasaydı limit türeve geçecektik ama şu an direkt olasılığa geçtik. T Y T matematikte şu an problemlerdeyiz. Bizde ayrı derslerde işleniyor. Türkçe'de anlatım bozukluklarına geçeceğiz. Şu an noktalama işaretlerindeyiz. Biyoloji zaten diğer fen derslerindeki tüm T Y T konularımız bitti. Fizik hariç. Fizikte optiğe, optiği ve dalgaları daha yapmadık. Çünkü eğitim föyleri biraz farklı ilerliyor o konuda. Kimyada dengenin üçüncü föyündeyiz. Yani kimyada dengenin tam ortasındayız denilebilir. Daha on iki sınıf konularına geçmedik. Biyolojide de üreme sistemine geçeceğiz. Üriner sistemi yaptık en son ama ortalarına geldik. Yine tam bitmedi üriner sistemde. Fizikte de on birinci sınıfın e, konularının çoğu bitti. İtme ve momentuma geçeceğiz. Şu an iş güç enerjiyi de bitirdik. A Y T ve T Y T kısmını. Ama itme ve momentumdan sonra on iki sınıf konularına geçmeyip optiğe geçeceğiz T Y T'de. Görüşürüz. Bir şey diyeceğim. Cins kedi kaçmış galiba evden. Şu tipe bakın. Pis, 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 pis. Çok korkak.
Geldim şimdi eve. Mayı'nın da mamalarını aldık. Bitmişti. Öyle. Birazdan tekrardan dışarıya çıkacağım. Mayı da dışarıyı izliyordu. <laughs> Çengelköy'e gideceğiz. Tatlı, ne yapıyorsun kızım?
Çok farklı bir organik.
Çocuğum, annem.